Arkadaşlar, sezon bitmeden Gold ol ödülleri al serimizin galiba üçüncü serisinde oluyoruz, biliyor musunuz? Tam hatırlayamıyorum. Bugün bronz elo'dayız ama şöyle bir şey göreceksiniz. Bronz da var, silver da var. Ortaya karışık bir şey olacak. Burada dikkat etmeniz gereken şey ne biliyor musunuz? iki tane üç tane kardeşimin bronz hesaplarını inceledim. Maçları kaybetmelerinin sebepleri genel itibariyle ne biliyor musunuz? Kimisi kötü oynuyor. Eyvallah, kötü oynayanlar da vardı aralarında, K D A'ları kötü olan. Ama mesela bir tane kardeşimin maçlarına baktım. K D A'ları çok iyi. Tertemiz K D A'larla oynuyor. Yani koşup koşup ölmüyor, fitlemiyor. Elinden geleni yapıyor. Normalde bana kalırsa mesela bronzda değil daha üst ligde olması gerekiyor ama her maç Smurf var. Yani Smurf'ten kastım şu. Adam mesela normalde plat oyuncusu, işte diamond oyuncusu vesaire. Burada geliyor ego tatmini yapıyor abi. Bakıyorsun bak yüz elli K Syndra ile damage atan maç gördüm ben. Syndra ile yüz elli K damage atmak ne demek ya? İmkanı var mı abi böyle bir şeyin? O kadar çok öne geçtiysen, snowball olduysan maçı bitirirsin. Adam ne yapıyor? kırk beş kill alıyor, elli kill alıyor vesaire. Burada dikkat etmeniz gereken şeyler onlar arkadaşlar. Bir de burada işte yeni fresh hesap açanlar var vesaire. Aslında burası çok karmaşık bir elo. Yani ilk on maçını atacak olan adamı da ilk başta sizle oynatıyor. Orada da maç kaybediyorsunuz normalde ligi bronz olmayan. Ligi bronz olmayıp plat olan, diamond olan adam da geliyor sizle burada maç atıyor. Onu da kaybediyorsunuz. Ortam birazcık burada karışık. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Anladığım kadarıyla Silver Elo'dan falan çıkmak bronzdan çıkmaktan daha kolay. Hani bronz deyip aslında küçümsediğimiz o lig birazcık karışmış. Riot oraya bence bana kalırsa bir tık ayarlayamamış. Bugün sizlere tabii ki de ne yapmanız gerekiyor, nasıl oynamanız gerekiyor, bunların hepsini Warwick'te göstereceğim. Sadece Warwick'te değil, diğer şampiyonlarla da göstereceğiz. Hani tek bir şampiyon bazında sıkışıp kalmayacağız. Bugün şundan bahsetmek istiyorum. Bu videoya geçmeden önce eğer ki izlemediyseniz sizden ricam lütfen bu videoyu izlemeden jungle oynama videosunu izleyip geri gelmeniz. Çünkü burada şu anda kullanacağım F bir, F iki, F üç, F dörtte bakın adamları gezebiliyorum. Bunların hepsini arkadaşlar gösterdim. Bunları bilmeden olmaz çünkü kendi kapalı ekranımızda sadece tek biz kendimizi izleyerek bu maçı kazanamayız. Düzenli olarak taba basıp bizim takımımızın spelllerini, minimap'ten sağ taraftan adamların spelllerini, her şeyi izlememiz gerekiyor. Burası birazcık troll. Öldü mesela bak o adam. Çok amaçsız bir şekilde ölüyor. Bak flash gitti. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadan bizden birileri de gelmiyor. Bak çok amaçsız. O kadar amaçsız öldü ki o da öldü. Bu da öldü. Bak ikinci de ölüyor. Küfür edecekler mi acaba bana? Şuraya bir tane ward'u koyalım. O attığım ward buraya gelip gelmedikleriyle ilgili. Kafasız çocuk falan diyor. Birbirlerine şey yapıyorlar. Haydi başlayalım. Aga be. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Sezon bitmeden Gold Ol ödüllerini al serisindeyiz arkadaşlar. Şu anda bronz kardeşlerimin bronzdan neden çıkamadıklarını anlatacağım. Nasıl oynamanız gerektiğini anlatacağım videolardan bir tanesi. Burada sizden ricam şu: asla ulan biz bronz elo'dayız diye rakibi küçümsemeyin. Çünkü siz bronz elo'da olduğunuzu zannedip bronz elo'da olmayabilirsiniz. Tabi böyle sıkıntılar da var. Takımda A F K vesaire ol- olabilecektir diye tahmin ediyorum. Olsun, problem değil. Dakika onda gelir, yirmide gelir. İlla bir, bir dakikada gelir diye tahmin ediyorum. Klasik arkadaşlar, V V ile Counter Jungle matchup'ımıza başlayacağız. Benim oynadığım Warwick çok agresif bir build. Counter Jungle'a gidiyorum ama gözüm sürekli mid'de ve bot lane'de olacak. Burada ne öğrendik şimdi biz? Rammus Red'inden başlamış. Neden? Çünkü bot lane direktman burada belirdi. Fark ettiniz mi? Adamlar spawn oldu sanki yani böyle. Hiç buraya gitmemişler. Map'i izlediğim için Rammus'un burada olmadığını biliyorum. Geldim arkadaşlar. W maçı. Köyü vurdum. Bunu çekiyorum aşağıya doğru. Burada önemli olan Rammus'un gelip Kesmem vesaire değil. Burada önemli olan mevzu şu arkadaşlar. Benim adamın orman kamplarını kesmem. Adam geldiği zaman da adamı keseriz. Çektim. Bakın smite'ı koydum. Buna atmıyorum artık bakın skill'lerimi. Buna sadece auto atak atıyorum. Arada da bir tane dönüyorum, buna vuruyorum. Sebebi bunu da bir an önce hızlı bir şekilde yarı cana indirmek. Çünkü bu da yarı cana indiğimde W'm aktif oluyor. Atak speed'im bakın bir on altı. E'mi açtım. Rammus'u yakaladım. Adam bakın direkt hızlı bir şekilde kestim arkadaşlar. Çünkü adam zaten redini kestikten sonra, kuşlarını vesaire kestikten sonra buraya gelecek. Biliyorum yani bunu. Bu bir oyun bilgisi. Adam buraya gelmese, adamı kesmeseniz de olur. Buradaki mevzu tamamen counter jungle yapıp ortada hiçbir şey yokken lane'lerden kill çıkaramasanız bile, bak lane'lerden kill çıkaramasanız bile rakip takımı kesmek arkadaşlar. Bot lane'e doğru ilerliyoruz. Jhin'in ve Thresh'in flash'ı olmadığını biliyorum. Thresh'e çekeceğim. Çünkü Thresh flash'ını atmıştı arkadaşlar. W'ma bastım. Başladık Thresh'e vurmaya. Flash'ı yok abi biliyorum. Q'la giydim. Lethal tempom çalışmak üzere. Lethal tempomuz çalıştı. Flash'ı koyduk. Gayet iyiyiz. Bizimkiler doğru. Bu arada ben Thresh'in flash'ı yok dedim. Thresh flash attı yanlış görmediysem. Çok enteresan oldu orası. Demek ki Jhin'in flash'ı yokmuş. Orayı yanlış görmüş olabiliriz. Hiç sıkıntı değil abi. Geldim. E'mi açtım. Patlattım. Bunu kesiyorum. Bunu kestikten sonra üst ormanıma koşturacağım. Çünkü Rammus diyecek ki bu adam benim ormanı çaldı. Ben de bu adamın ormanını çalmalıyım. Hızlı bir şekilde koşturmam gerekiyor. Mid'den geçerken iki tane Hasaki'ye vurabiliriz. Çekerse bizim olan öldürürüz bu arada, biliyor musunuz? Sıkıntı yok. Bu tarafa doğru adamı kovaladık arkadaşlar. Rammus burada olabilir. Bakın dikkatli giriyorum. Haseki peşimi bıraktı. Rammus'ta bir ve bir atabilirim. Smite'ımı koydum. Q'yu koydum. Kestim. Ormanıma gireceğim. Ne yapacağım arkadaşlar? F bir top'ı izliyorum. F iki mid'i izliyorum. F üç botu izliyorum. Bir sıkıntı var mı? Yok, devam. Top lane'dekiler bakın yakın. Orman kesiyorum. Benim şu anda orman keserken ormanı izlememe ihtimali var mı? Gerek var mı? Yok abi. E-skill'imi açmama gerek var mı? Yok. Canım azalmayacak. Zaten Warwick'im. Kim kapışacaksa o lane'i izliyorum. Gözüm sürekli map'te. Çünkü bir tane bedava kill bulursak otomatik olarak koşturup yakalayabilirim arkadaşlar. İzliyorum bak, burada sıkışabilir. Mesela bu adam burada sıkışabilir. Bu da aynı şekilde bak. Bak bak bak, çok güzel oğlum. Anladınız değil mi? Sizden ricam kör kör oynamayın abi bu oyunu. Map'i izleyin yani. Bu bir genge ölür mesela. Rammus gelse buna bir tane gank atsa direktman bu çocuğun fişini çekerler. Top'ta fight çıktı bak, hemen F bire bastım. Ne yapıyorlar adamlar diye baktım. W'ye bir tane daha atladım. Heh, bu çocuğun sıkıştığını gördüm. Flash'ı varsa ben bu çocuğa koşacağım. A D'lerini kırdı. Geldim kanka, geldim geldim geldim. Oynarız oynarız oynarız. Bak orası kızıştı. Benim avantajım var arkadaşlar. Ben beş level'ım şu anda. Ben bunların ikisiyle birlikte dövüşebilirim. Bak hiçbir skill'imi açmıyorum şu an E M Q'mu. Şimdi açacağım. Q'la çektim bu adamı, yedim. Patlattık. Bu adamı kestik. Ne avantajım vardı? Map'i izliyordum arkadaşlar ben. Bu adamla beraber burada koridoru iteklemem lazım. Farmlarını çalmadan bu adamın. Aa okey okey. Bak itme diyor. Neden itmeyeceğim biliyor musun? Normalde itmemiz gerekiyor. Adamın can değeri az, Pantheon'la burada sıkışmasın diye. İtip onun da reset alması gerekiyor. Kill aldı. Bak resetini iptal etti. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Eğer ki koridoru itseydi bir sonraki resetimizde bayağı bir güçlü olacaktı. Ben bu arada sizle bu muhabbetleri yaparken şunu fark ettim. Rakip botta Smurf abi. beş sıfır adam bak. Bak bizim çocuklar koşuyor koşuyor ölüyor. Kim Smurf? Jhin Smurf. Bizim bu maç Smurf Jhin'i yok etmemiz lazım. Peki ben Smurf Jhin'i kesmem için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Birazcık öne geçmem gerekiyor. Birazcık sağlam olmam gerekiyor. Rammus'un gank atmayacağı bir pozisyonda ve benim altı level olduğumda kesinlikle. Bakın kesinlikle. Ve bizim çocuklar da bot lane'deyken Jhin'i kesmem gerekiyor. Jhin'in üzerinde shutdown var. beş yüz gold veriyor. Ben şu an Jhin'den bir kill alırsam Bir sonraki her gelişimde Jhin'i kesmem kolay olacak. Peki ben Jhin'den kill almak yerine Jhin'e kill verirsem ne olur? Başımız belaya girer abi. Şimdi altı level değiliz. Ama ve lakin bu çocukların ikisinin de farmı yok. Ve bayağı bir, bayağı bir götleri kalkmış gördüğümüz üzere. Q'la kayıyorum. Bu tarafa doğru itekliyorum. Umarım kill bana kalır. sekiz yüz gold. Güzel. O da Ezreal'a kalsın. Hiç sıkıntı yok. Scuttle çıktı arkadaşlar. Şimdi gideceğiz. Scuttle'ı alacağız sizle beraber. Şurada ward var. Pink atayım şöyle bir çocuk kessin Leona. Ama Leona'nın pek oyunla alakası olmadığı için gitmeyecek herhalde. <laughs> Okey. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Olabilir. Olabilir. Bunu kestik. Hemen ormanıma gireceğim. Ben ormanıma girip red'i kestikten sonra adamın red'ine giderken bakın yirmi dört saniye sonra adamın red'i çıkacak arkadaşlar. Zaten hani orada timing yazmasa bile biz timingini biliyoruz bunun. Kendi red'imizden sonra adamın blue'sunu biz kestik. Hemen tekrardan adamın blue'suna gideceğim. Burada dikkat etmem gereken bir husus var. Bak burası çok önemli, iyi dinle. Şimdi Jhin güçlü, Thresh güçlü ve biz bunların Smurf olduğuna kanaat getirdik değil mi? Eyvallah. Şimdi ben adamın blue'suna gittiğim sırada Thresh de Jhin oradan yardıma gelirse ne olur? Benim ölme ihtimalim var. Beni sıkıştırırlarsa. Çünkü Rammus dediğin karakter zaten tank bir karakter. Burada dikkatli gireceğiz abi. Bak çok dikkatli gireceğim. Ve Blue'yu saklamaya çalışacağım. Bunu da size videoda anlatmıştım. Bak çaktırmadan geldim. Vurdum, kaçırıyorum bak, kaçırıyorum. Çünkü burada yakalanırsak başımız belaya girecek. Git kanka. E'mi açtım. Lethal tempomu stackliyorum. Hemen arkaya Hasaki'ye döndüm arkadaşlar. Hasaki'yi orada kesip ya vurmaya denedim ama dört kişiler, kalabalıklar. Ben ne dedim e, Leona'ya git dedim. Leona gitmedi. Fight atmak istedi. Neden ben orada saldım? Bak gitsem şu an bir şey yapamam. Bak bir dakika bekle. Bekle, bir hainlik yapabiliriz. Şş, görüyor musun bak? Hala üç kişilermiş. <laughs> Hala üç kişilermiş orada. Smite'la dedim birazcık canımı toplayayım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kill kime kaldı? Jhin'e kaldı. O birazcık kötü olmuş ama şöyle bir güzel yanı var. Mahvolmuşumuzu ve ayakkabımızı bitirdik. Hasaki de bu arada uzun süre orada oyalandığı için bizim Swain'imiz ne yapmış oldu? kırk C S şu anda. Hasaki otuz bir C S. Gayet okey. Top lane'deki çocuğa bir kill vermiştik. O da kazanıyor şu anda. Yani ben burada ne yapıyorum arkadaşlar? Map'i düzenli olarak izliyorum. Map'te yapmam gereken hareketlerin hep en doğrusunu yapmaya çalışıyorum. Ultim olmadan bot lane'e gitmeyeceğim demiştim size. Biliyorsunuz zaten mevzuyu. Mahvolmuşum olduğu için şu anda güçlüyüm. Yani baktığınız zaman Jhin'e falan vesaire bayağı hasar çıkartırım. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Objektif yapacağız. Objektif olarak ne var şu anda benim görevimde? Soruyorum size. Az çok tahmin ediyorsunuzdur. Bir tane Q'ya vereceğim. Üç tane W'ye vermişim zaten şu anda. Alamet var arkadaşlar. Çünkü alameti aldığımda bana hayvan gibi para kazandıracak alamet. Yani şu anda gidip Drake alsam beni geri düşürür. Kesinlikle ilk Drake'e gitmeyin. Bir de geri düştüyseniz asla gitmeyin abi. Şimdi bir tane lane'e prio vermem lazım. Burada alamet kavgası çıktığı zaman arkadaşlar bizim yaşayacağımız sorunlar var belli başlı. Ne olabilir? Hasaki gelebilir, Pantheon gelebilir. Şöyle bir inceledim. Hasaki birazcık çekingen oynuyor. E bizim çocuk da zaten yukarıda güçlü. O zaman başlayalım alamete. Lane'ler ortada yani. Bana gelebilecek adam yok. En azından gelirlerse de bizimkiler de takipleyebilir. Çünkü koridorlar ortada. Alameti kesiyorum. Q'la arkasına geçiyorum. Arkasından bir tane vuruyorum. Bu tarafa geçiyorum demeye çememek için. Vuruyorum. Hiç sıkıntımız yok. Pant gelebilir şu anda. Şunu birazcık geriye çekeceğim. Pant'a yakalanmamak için. Bak Pant çıktı ward atmaya.
Bunu içeri alıyorum ki Pant en azından şuraya kadar yürürse smite'ımı koydum. Pant üzerime atlasa bile artık öldü Pant. Bakın bak kaçış yok abi. Arkasına geçtik. Korkuttuk. Bu adamı burada kestik. Q'ya bir tane daha bastım. Bak yanlış bir hata yaptı mesela burada. Fark ettiniz mi? Hatasını Rammus'un. Hatası neydi? Soruyorum arkadaşlar size. Bak bak. Yakalandı. Kestik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bot lane'de zaten adamların smurfleri var. Ellemiyorum şu anda bot lane'i. Bak geldim mid lane'e. Alameti aldık. Alameti alırken ki para değerimi düşünün. Şu anda aklınızda olsun. Yani bir en azından bir videoyu bir on saniye geri sarıp izleyin arkadaşlar. Bana nasıl bir para kazandıracak şimdi bu alamet, izleyin. Hasaki'nin doğmasına beş saniye var. Kafamız rahat. Arada bir şuraya Q atalım. İndirdim şuraya kadar canını. Hemen mid kuleyi açacağız. Kule düştü. Farm'a vurmamız gerekiyor. Swain de anladı zaten bunu. Güzel. Swain'in de kafası çalışıyor. Geldik arkadaşlar burada. Ben ne yapıyorum? Laner'larımı yalnız bırakmıyorum. Laner'larımı yalnız bırakmadığım için de ne oluyor? Benim laner'larım fitlememiş oluyor. Düşürsünler. Problem değil. Hani burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Benim oynadığım maçlarda mesela şöyle bir şey oluyor. Bana da çok feeder adam geliyor arkadaşlar. Onların zaten yüzde doksanını taşıyoruz. Ben ne yapıyorum? Adamlar fitlemesin diye uğraşıyorum. Bataklık bir lane'im var. Bir tane yazdım. Kim o bataklıktayım? Bot lane. Mesela şimdi çaktırmadan buradan Rammus'un yukarı gittiğini bildiğim için Ejder'e başlayacağım. Başım sıkışırsa flash'ım var. Flash'ta kaçabilirim. Ama zaten Rammus yukarıda olduğu için rakip bot lane bile gelse ben bunlara vermem bir şey. Hex Flash'ta gelen bir Leon'umuz var. Hadi bakayım. Tamam. Bir tane daha W açıyoruz arkadaşlar. Bak çocuğun üstüne çökmeye başladılar. Bak direkt koşturuyorlar. Ama unuttukları bir şey var. Selamun aleyküm. Ben geldim. Şimdi benim hasarıma bu Jhin dayanabilecek mi? Ben size soruyorum. E'yi hızlıdan patlatacağım. Çocuğu korkutup e, kurtarma ihtimalimiz var. Yine de kurtaramadık arkadaşlar. Denedik N T'yi. Skill bekletiyorum. Kill Leona'ya kalmasın diye. Hop Q'la adamı hızlı bir şekilde kesiyorum. Bu koridoru iteklememiz gerekiyor. Adamları öldürdük. Bu farm kulenin altına girecek ki rakip takımdaki Jhin bu farmı kaçıracak. Biz de ona elimizden geldiğince level diff atacağız. üç hit atacağım kuleye. ikiyi. üçüncü hit. Base'e basıyorum. Vakit kaybetmiyorum. Plaka parası zaten cebimde. Döndük hemen. Ne yapacağım arkadaşlar? Rakip takım A D ağırlıklı. Ninja tabisini alacağım. Şimdi C C olduğu için, bakın rakip takımda şu anda C C olduğu için arkadaşlar. Geliyorum. Buradan hemen mantığını anlatacağım ben size. Şunu bir satayım. Şimdi şöyle düşün. Beni Rammus yakaladı, tamam mı? Rammus bana çarptı, kafa at. Rammus bana kafa atınca Hasaki bana ulti atabilir. Thresh beni C C'ye sokabilir. Jhin bana hasar çıkartabilir. Benim birazcık dayanıklı olmam lazım. O yüzden şu anda bu kadar hardcore bir C C varken rakip takımda C C dediğim kitle kontrolden bahsediyorum. Ne yapmam gerekiyor? Hemen birazcık can almam lazım ki hayatta kalalım. Mid'de gereksiz bir fight gördüm. Bak W'ye basıyorum. Ormanda red'im var. Umurumda değil. Geldim, bu kill'i çalmayacağım. Bu kill'i çalmayacağım arkadaşlar. Adamlar burada öldü. Benim ormanım durabilir. Bak ormanım kaçmıyor. Ormanımın herhangi bir acelesi yok. Adamın blue'su çıkıyor ve daha sonrasında aşağıda ne var arkadaşlar? Geliyor, işaret attım. Ezreal umarım ölmez çünkü çok hızlı keseceğim bunu. Bu arada dikkat ettiyseniz Tiamat çıkana kadar arkadaşlar kuş kampını es geçtim. Kuş kampını almadım. Siz de almayın, vakit kaybedersiniz. Hop bot lane'e doğru ilerliyoruz. Ben gitmesem burada kuvvetle muhtemel ölecekler arkadaşlar. Ama şimdi bu adamlar küfür etmeye başlayacak. Diyecek ki ya bu neymiş kardeşim? Çek beni kral, hiç sıkıntı değil. Seni keseriz. Senden ben Jhin'i atlayayım şöyle bir. Kayma arkadaşlar. Skillimle beraber kayaraktan adamı tuttum orada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Thresh'ten kaydım. Orada gittim, adama da yetiştim.
Hop. Bu adamı da burada kestik. Bak Rammus ne yapıyor? Boşta kalıyor. W'm geldi, bastım W'ye. Rammus'un üzerine koşuyorum. Sebebi ne? Çünkü Q'su yok. Hop, bu tarafa korkutuyorum. Rammus kardeşim, gitmek yok dedik Rammus'a. Slow'unu da yiyor. Kayarken tam uzaklaşacağı sırada bastım Q'ya. Geçtik önüne. W'mu bir tane daha açtım. Geliyorum buradan zınk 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 zınk. Burayı da temizliyorum. Kendi ormanım dursun. Sıkıntı var mı? Yok. Kendi ormanımda benim işim yok şu anda. Benim amacım Rammus elli iki C S yapmış. Daha da Rammus'u oyundan düşürebilmek. Şimdi burada beklemem lazım bir süre. Buraları tarayacağım. Çünkü neden diyeceksiniz? Ezreal birazdan sıkıntıya girecek. Reset alması gereken dakikada almıyor. Şurada şöyle bir resetimizi biz koyalım arkadaşlar. Bu lane'i de bir yandan izleyelim. Olur da bu çocuğa saldırırlarsa patlangaçtan atlayıp çocuğun hayatını kurtaracağım. Gelen giden yok, dönebilirim. Ne yaptım? Bunu buradan bitirdim. Kraken eşyasına geldim. Ben Kraken kasıyorum. Hemen size sebebini anlatayım. Bak Ezreal dönmüyor. Reset almıyor ya. Bak kendini soktuğu zora bak. Dönmen gerekiyordu. Şimdi dönmediği için ne olacak? Eğer ki Ezreal bu kuleye vurmak yerine base atmış olsaydı arkadaşlar, farm kulenin altındayken bu adamlarla beraber aynı anda koridora gelecekti. Kulesini vesairesini koruyabilecekti. Adam bunları düşünmüyor ve bu adam birazdan ölecek. Sıkıntıda. Bak base atması gerekiyor ya da kuleyi terk etmesi gerekecek. Ben ona bir geliyor pingi atayım. Bir o çocuğun kafasını rahatlatalım. Ne oluyor? Adam kaybediyor. Kaybeden lane'i early'de gitmedim. Güçlendikten sonra da kaybeden lane'i yok etmeye gidiyorum arkadaşlar. Selamun aleyküm beyler. Bak yakalasaydım seninle gelirdim bu arada, aklın çıkardı, ben sana söyleyeyim. Yakalasaydım seninle gelirdim. Neden Kraken'e gidiyorum? Hemen size onun mevzusunu anlatayım. Arkadaşlar düşük elo'da, yüksek elo'da fark etmez. Bu karakter Assassin gibi birine tek atabiliyor. E Kraken kastığınızı da ben zaten size full build'ini gösterdim. Baya baya bir dayanıklı oluyor. Geri düşmediniz. Aha! Smite'ımı da koydum. Slow'u verelim. Korkuttum. Adam tek yedi zaten. Neden tek yedi adam? Çünkü ben snowball'um. Swain burada olduğu için farmı ellemeyeceğim. Olmasaydı içinden geçerdim arkadaşlar bu farmın. Şimdi şöyle bir adamın ormanına bakalım. Adamın ormanından sonra alamet alacağım. Çünkü benim amacım bak win almak. Kimi gördük arkadaşlar? Q skill'ini altmış bir Rammus gördüm. Hop. Seriden şunu dönmeden keselim. Alalım abi farmları buradan. Bunlar çünkü bizim için ekmek, para. Bunları kaçırmamamız gerekiyor. Şöyle bir tane daha vuralım. Rammus'u oyun oynatmıyoruz bu arada. Umarım anlamışsınızdır. Bak çok yanlış bir hareket. Hiç görmeyeceğim. Yanlış hareketleri görmeyeceğim arkadaşlar. Şu an burada ben bu adamlara bu kadar lead vermişken alamet almam gereken vakitte orada kapışıyorlarsa aldıkları killleri kullansınlar abi. Güzel. Onlar da kullanıyorlar zaten şu anda. Normalde ne olacaktı? Mesela bir tane bronzda oynayan kardeşim bu maça girmiş olsaydı top lane'de Tryndamere öne kim geçirdi? Ben geçirdim. Mid'de Asaki'yi oyundan kim düşürdü? Ben düşürdüm. Açın izleyin bakın. Hani bunu ego için söylemiyorum. Burada oyunda bu elolarda nasıl win alırsınız bunu göstermek istiyorum. Siz ne yapacaktınız? Öne geçemediğiniz sırada takımınıza da yardım edemediğinizde bot lane'de rakip takımdaki Jhin hayvan gibi kasmış olacaktı arkadaşlar. Jhin kastığında da siz ne yapacaktınız? Diyecektiniz ki abi işte adamlar çok kasmış. Yapacak bir şeyim yok. Bak reset alıyorum. Neden reset alıyorum? Blue'umu alabilirim. Bu çocuğun mentalini bitiriyorlar şu anda. A F K kalsın istemiyorum. Geldim. Kritik eşyası almama gerek var mı? Henüz şu an için yok. Bir tane daha can alalım. Oradaki alacağım kritiğin benim için o kadar büyük önemi yok şu anda. Yaptığım her hareketi anlatıyorum. Ekmek kafalı birisi çıkıp bakın bunu geçen de söyledim.
Ya Elayja çok konuşuyorsun derse cevap olarak ekmek kafalı yazarım. Bunu deyince de zaten siz abi çok konuşuyorsunuz yazıp gülüyorsunuz. <laughs> Sizde de öyle bir şey var. Elimden geldiğince arkadaşlar lig kasmak isteyen kardeşlerime yardımcı olmak istiyorum. Sebebi bu. Yaptığım her hareketi anlatmazsam, düz açıp oynarsam mantığı anlamazsınız. Anlamazsanız da lig kasamazsınız. Mevzu bu kadar basit aslına bakarsanız. Şimdi üzerimde alamet var. Bot lane'den kule sökmemiz lazım arkadaşlar. Ama şu anda adamları görmüyorum. Bizim bir pusuya ihtiyacımız var. Önce bir lead alalım. Adamları eksiltelim. Neden? Çünkü ejder keserken adamlar bir anda bize dört kişi beş kişi saldırmasınlar. Bak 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 çaktırma. Bak çaktırma, göstermeyeyim ben kendimi. Le Leona'yı yiyebilirler abi. Hop bir anda bak. Bak Thresh'e döneceğim ben bu arada. Leona orada adamı C C'ye soksun. Hop korkuttum. Arkadan birileri de gelebilir. Bak hop. Hop. Bak nasıl vuruyorum. At flash'ı hiç sıkıntı değil abi. Lethal tempom stacklenmiş, mahvolmuşum var. Hop. Geldim buna da. Tarıyorum bak, yok ediyorum. Ben buradan çıkarsam Jhin sendeyim bu arada, bilgin olsun kral. Çıktık arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Tamam. Pantheon'unu da getirmiş arkadan. Problem mi değil. Şöyle bir atladım. Beni kovalayacaklar çünkü can değerim az ya şu anda. Bunu biliyor adamlar, o yüzden beni kovalamak isteyeceklerdi. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Bakın farklı bir taktik. Ejder durabilir. Ejder zaten kaçmıyor. Bak şimdi geldim. Alameti açıyorum abi serisinden. Ben şimdi burada paraya para demediğimiz bir senaryonun içerisine giriyorum. Bir, iki tane vurdum. O zaten ölecek abi. Şöyle bir tarayalım bakalım. Kimse yok orada. Ward da yok. Farmı üzerime alıyorum. Çekiyorum şöyle bakın geriye doğru. Neden? İkinci kuleye vurursam bana ekstradan altı yüz gold para verecek. Hoş geldin kral. Burada birileri dodge'lamam gerekiyor bak. Bu birinci dodge. Dodge'lamazsam çünkü başımız belaya girecek orada. Vurdurabilseydik iyiydi, vurduramadık. Burada ward alabilir, çıkacağım. Riske atmıyorum. Adamları küçümsemiyorum. Şu tarafa doğru geçeceğim. Bekleyeceğiz. Hmm, bakın çekildi adam. Ben buradan çıktım. Dedim ki kral selam. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Tamam. W'm geldi. Bastım W'ya. Tamam. Bedavadan Blue'um var. Blue'umu alabilirim. Sürekli olarak gözüm takımımın üzerinde. Koşup koşup ölen Leona'nın skoruna bakın. on iki asisti var arkadaşlar. Smite'ı koydum. Kral merhaba. Seni bir şöyle bir korkutayım. bir, iki. Hemen peşine R. Adamı burada indiriyorum. Bir tane daha Q. Çıkıyorum. Hook atmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Hook ya da E skill'ini harcaması lazım. Hook'unu attı. Hiç sıkıntımız yok. Şimdi ben hızlanacağım. Hop. E'ye bastım, çekseydi başım beladaydı. Ben olsam çekerdim mesela, o çekmeyi tercih etmedi. Oyunun farkında mısınız? Aram fight abi. Herkes sürekli olarak birbirleriyle kavga ediyor. Durmadan hiç bitmiyor bu fight. Biz ne yapıyoruz? Elimizden geldiğince bütün killerde katkı sağlayıp oyunu yönetmeye çalışıyoruz. Ne oldu mesela? Jhin'le Thresh oyunu taşıyacaklardı. Bizim bot lane'imiz fit diyordu. Oyunu tam tersine çevirdik. Şimdi sabahtan beri bir tempo içerisindeyim. Sağa koşuyorum, sola koşuyorum, yukarı koşuyorum, aşağı koşuyorum. İşte alamet alıyorum, ejdere gidiyorum, kule açıyorum vesaire. Arada bir oyunda takımınızın öne geçtiğinden emin olduktan sonra durup bir tur full clear atın abi Warwick'te. Sebebi şu, bu beni bayağı öne geçirecek. Şimdi level'lara bakalım. on üç level Tryndamere var. Güzel kasmış yukarıda. Zaten çocuğu öne geçirmiştik. Aşağıda fight'lara da geldi. Bak on iki level, ben de on üç level'ım. on bir level, on bir level. Şimdi ben burada ne yapacağım arkadaşlar? Power farm şu anda yapabilirim Warwick'te. Sebebi üzerimde Haşmetli Aydan var. Ormanımı bir tur clearlayacağım. Bunlar midde aram fight yaparken Ben ne yapacağım? Level atlayacağım. Level atladığım zaman ne olacak? Adamlarla aramızdaki level diff fazladan olduğu için hem ekstra hasar çıkartacağım, hem ekstra hasar çıkartmanın yanında da adamlardan az hasar yiyeceğim. Çünkü oyunda level'ın böyle bir artısı var. Level atladıkça zırh kazanırsınız, büyü direnci kazanırsınız, can kazanırsınız. Aram fight yapıyorlar. O kadar gereksiz ki hiç gerek yok. Bak öldüler mesela arkadaşlar. Leona'yı orada yatırdılar abi mid lane'de. Buradaki elzem olan konu şu arkadaşlar. Özellikle kolay şampiyonları seçtim bu seride. Hani mekanik olarak sizi zorlamayacak türden şampiyonları seçtim. Arkadaşlar attık base'imizi. Ben şu anda bu dakikada artık Kraken'imi bitirmek istiyorum. Geldim Kraken'imi bitirdim. Rakip takıma bakıyorsun, full A D rakip takım. Çivilinin sol tarafını aldık o zaman. Şimdi gidelim. Ben ne yapacağım? Benim şu anda yapabilecek bir şeyim var mı oyunda bakalım. Bottan zaten kule almışız. Taptan kule almışız. Artık oyunu bitirmek istediğim dakikanın içerisine girdik. Oyunu bitirmek istiyorsam ne yapacağım? Baron alacağım. Minyonları baronlayacağız. Ondan sonra gideceğiz, oyunu bitireceğiz. Rakip takım zaten açılamıyor. Diyeceksin ki Elayja ne baronu? Warwick oynuyoruz. Geldim abi, barona başladım. yüzde elli canına kadar birazcık bir e, acıması olacak yani. Bize bir acımasızca davranacak. Smite'ımın bir tanesini koyayım. Baronu yüzde elli can değerini indirdikten sonra şu an atak speed'im bir otuz bir. Birazdan patlayacak arkadaşlar. Patladıktan sonra da durmayacağız zaten. E geldikçe açın. Patlatmayın ama. Çünkü E üzerinizdeyken hasar azaltma veriyor size. Hop iki nokta sıfır bir atak speed'i gördük mü hep birlikte? Gördük. Geçmiş olsun abi barona. Adamların beklediği bir hareket mi? Hayır, beklemediği bir hareket. Burada arkadaşlar işte buna dikkat etmeniz lazım. Sağ solu izleyin, objektifleri vesaire her şeyi doğru düzgün bir şekilde yaptığınız zaman mevzu patlak verir. Top lane'e gidiyorum. Mid'de çünkü aram fight yapıyorlar. beş kişi. Mid'e gitmemin benim için bir manası yok. Top lane'de benim için altı yüz gold'luk bir kule daha var. Ha takımım sıkışır, bir şeyler olur, o zaman gideriz. Geldim burayı itiyorum. Tabii ki de dikkatli iteceğim. Varsa adamın orman kampı. Hop adamı yedik arkadaşlar. Korkutayım serisinden. Kraken'in vesairem de var ya. Öldü bu arada o adam ya. Farmdan iki damage yese ölür. Ölmedim mi? Canın sağ olsun kral. Kuleyi keseceğim arkadaşlar. altı yüz gold var burada benim için. Hop devam ediyoruz. kırk saniyeye ejder var. Ben burayı pushlarken mesela benim takımımın mid'i pushlaması gerekiyordu. Bu çocukların mesela şu anda yaptığı hata. Çünkü bunlar da şey var böyle. Herkes aynı lane'e hücum ediyor aynı anda. Doğrusunu şu an Ezreal yapıyor. Burada bekleyeceğim. E şu an beni takip etmek yerine şurada beklemeleri lazım. Kule açmamız gerekiyor. Okey, fight çıkacak anladığım kadarıyla. Fight'a kafa göz girmeyeceğiz. Bekleyeceğiz abi. Bak bekliyorum. W'mu açtım. Kim vuracak damage'i? Pantheon vuracak. Pantheon'a yapıştım. Dönelim buna. Tanklığı hiçbir şey ifade etmiyor bizim için. Bu adama da yapıştık. R'mi attım. Buna da yapıştık. Swain'i attırdık mı bir pentaya? Swain bir gazlandı. Leona. Leona neden? Farmımız gelmeden girmiyoruz arkadaşlar. Bak Haseki'de hortum var. Tamam. Kuleyi alacağım. Garanti oynuyorum. Şimdi Jhin bak dördüncüyü vurmaya gelecek ki. İyi izle beni. Geçmiş olsun Jhin. Adamı takip ediyorum yani. Adam skill atmaya geleceği çok bariz bir şekilde belli. Arkadaşlar eğer ki düzgün oynarsanız o size gelen fitleyen takım var ya, istese de fitleyemez. Bak Leona yedi kere ölebilmiş. Eğer ki ben Leona'yı ellemeseydim bu Leona otuz kere kırk kere ölürdü. Haberiniz olsun yani. Geliyorlar üstüme. Vermeyelim çocuğu. Vermeyelim abi çocuğu. Smite'ı da koyayım ki slow alsın, iyice çıldırtalım. Hoş geldin kral, merhabalar. Arkasına geçiyorum. Atın atın atın, skill'leri atın.
Hop. E'yi de açtım. Patlattım. Farm'a vurmam lazım. İyi denedik. N T. İyi denedik. İyi denedik. Gayet güzel. Bak öyle de kaybeden Ezreal'ım skorda topladı. Bu da topladı. Kimsenin ölmesine, kimsenin kasılmamasına izin vermedim arkadaşlar. Ne oldu? Jhin'ler çok öndeydi. Jhin yedi altı olarak maçı bitiriyor. Çivilimi aldım. Buradan bir tane daha zırh eşyası alacağım. Sağlamlık karışımı alacağım. E baktığınız zaman arkadaşlar iki yüz on yedi zırhım var. Duruma göre eğer ki rakip takımda A P biçeride olsaydı ruh gömleği çekerdim. Hani Kraken çıktık, kırılgan olduk kafası yok. Sizden de ricam şu. Bu videoyu izledin, tamam mı? Sonra gittin bir maça girdin. Abi takımımdakiler fitliyor. Bak fitleyebilir takımındakiler. Ama oynadığın elo hata yapmaya çok müsait bir elo. Gel bu videoyu tekrardan izle. Bu videoyu izlerken ben neyi yapıyorum, işte ne zaman gank atıyorum, ne zaman farm yapıyorum, nasıl bir oyun stilim var, bunları analiz et. Bunları analiz ettikten sonra tekrar maça gir. Adamların fitlemesine izin verme. Ne yapıyoruz? Kurallarımız ne? Unutmamamız gereken. Adamın ormanına invade giderken birinci kural, bakın çok önemli. Rakip takımın lanerlarının nerede olduğuna, nasıl hareket ettiklerine bakıyorsun, takip ediyorsun. Orada bir anda dört kişi gelince şunu demeyeceksin. Ulan rakip takımın işte adamları geliyor, dört kişi beş kişi beni sıkıştırıyor, bizim takımdan kimse gelmiyor. Yanlış. Bunu sen kendin takip edeceksin. Kimseden bir şey beklemeyeceksin. İkinci kural ne arkadaşlar? Kaybeden bataklık bir lane varsa bot lane ise farklı, top lane ise ve mid lane ise aynı. Mevzu ne? Bak adam geliyor. Gel kral. Bastık arkadaşlar E'mize. Hop korkuttum kardeşim arkasına geçip. Geçmiş olsun. Bu neyin hareketi bilmiyorum mesela. Bu çok enteresan bir hareketti. Mesela bot lane iki kişi. Bot lane'e giderken bir tık daha fazla fed olman gerekiyor. Arkasından birileri gelecek ya bunun. Yoksa bu bu hareketi yapmaz. Gel kral. Bunu da kestik. Şimdi W skill'im geliyor, bakın izleyin. W'ma bastım. Bizim karakterimiz kudurdu. Önünü kapatacağım bu taraftan. Dördüncü vuruşu var. Kulenin altına koşuyor. Smite'ı koyuyorum. E'me bastım. Adamın flash'ını aldık. E benim zaten skill'lerim birazdan gelecek. Ben bunları bu arada kulenin altında bile keserim. O kadar güçlüyüm şu anda arkadaşlar. Kanka ne yapıyorsun? Bak ölmüyorum, farkında mısın? Vuruyor yazmıyor hasar. Adam vuruyor hasar yazmıyor. iki yüz yirmi üç zırhım var. Lifesteal'ım var arkadaşlar. Buraya gelen adam ölüyor. Her neyse. Bot lane'e mesela gidecekken karşınızda iki kişi kastıysa iki kişiyi kesebilecek kıvama gelmeden bot lane'e gitmeyin. Top'ta hep verdiğim aynı örnek. Darius vardır mesela. O tarzda bir şampiyon vardır. Ne yapacaksın? O adamın... Ne oldu lan orada? Kanka vur. Vur vur, iyi vuruyorsun. Ben de oyunu bitireyim. <laughs> Mevzuyu anladınız değil mi? Kaybeden lane'iniz varsa psikolojinizi bozmadan doğru adımlarla kasıp orada kaybeden lane'ine gidip o zaman yardım edebilirsin. Ama öyle de bu adamlar kaybediyor, fitliyorlar diye telaş olup o adamları koşturup kazanmaya çalışırsan orada sen öldüğün zaman senin oyunun maalesef bitiyor. Maçı smurfleyemiyorsun. Arkadaşlar güzel bir maçtı. Leona benle gezdiği için Leona'ya bir tane Honor veriyorum. Swain de bu arada istemiştim, verdi. Terfi etmiş karakterimiz. Bronz bir olmuş. yedi win on bir lozu olan bir kardeşimmiş. S artı kazandık bu arada. Kazanmak çok basit bu aralarda. S artıyı vesaireyi. Sizden ricam hata yaparsanız gelin bu videoyu tekrardan izleyin. Ne yapmışız arkadaşlar? Takım olarak kaç tane bizim skorumuz var? elli skorumuz var değil mi? Ben elli skorun kaçında varım? Bakın abi otuz iki skorda katkım var benim.
elli skorun otuz ikisinde katkım var. Yani neredeyse elimden geldiğince bütün fightlara gitmişim. Aslında bu kırk da olabilirdi. Orada size bitiyor verdim. Ne dedim? Arada takımını bu kadar öne geçirdiğin zaman takımdan ayrıl, bir tur full clear at dedim. Level'ımın on altı olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Bu adamların hepsinden üstün olmamın sebebi. O aralıkta kenardan sıyrılıp gidip bir tur full clear atmam. Hasar tablosuna da bakalım. otuz beş K yaslayıp top damage olmuşuz. Maçı dümdüz bir şekilde sömürflemişiz. Bu bronzdaydı. Bunun silver'ı, gold'u, platı hepsi gelecek. Seviyorum sizleri. Eğer ki bir şeyler katabildiysem like atarsanız mutlu olurum. Bu videodan sonra bir litre su içeceğim. Ağzım kurudu konuşmaktan. <laughs> Haydi öptüm arkadaşlar. Hoşçakalın.